Brent petrol ve döviz fiyatlarındaki dalgalanmalarla birlikte akaryakıt fiyatları da değişkenlik gösteriyor. Benzinin litre fiyatına seksen beş kuruş zam bekleniyor. Motorin grubundaysa herhangi bir fiyat değişikliği beklenmiyor. Altın, Fed'in faiz politikasına ilişkin daha fazla ipucu sağlayabilecek önemli enflasyon verisi öncesinde rekor seviyeye yakın yatay seyrediyor. Küresel piyasalar A B D'de açıklanan üretici enflasyonu verilerinin beklentilerin altında kalmasıyla pozitif bir seyir izlerken gözler A B D'de açıklanacak tüketici fiyat endeksine çevrildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere göre yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı bir virgül kırk yedi milyar dolar arttı. Türkiye'ye uluslararası doğrudan yatırım girişi bu yılın ilk altı ayında dört virgül yedi milyar dolar oldu. Bu dönemde en çok yatırım Hollanda, A B D ve Almanya'dan geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, uluslararası firmaların Türkiye'ye yatırım kararını açıkladığı döneme girildiğini belirterek önümüzdeki dönemde yeni müjdelerin gelmesini bekliyoruz dedi. Çiğ süt üreticileri fiyat artışı talep ederek yem, elektrik ve akaryakıt zamlarının maliyetlerini artırdığını belirtiyor. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin süt ve süt ürünleri üretimi verilerini açıkladı. Türkiye genelinde toplanan inek sütü miktarı Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre yüzde altı virgül dört artışla dokuz yüz yirmi bir bin sekiz yüz altmış yedi tona çıktı. Türkiye genelinde tavuk eti üretimi Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre yüzde bir artarak yüz yetmiş yedi bin yedi yüz kırk tona, tavuk yumurtası üretimi yüzde altı virgül sekiz artışla bir milyar altı yüz doksan dört milyon üç yüz yetmiş dört bin adede yükseldi. Son dönemde dalgalı seyir izleyen kripto para piyasasında yön arayışı sürüyor. Hafta sonu altmış iki bin doları test eden Bitcoin yeni haftada elli sekiz bin iki yüz dolardan el değiştiriyor. Enflasyon verileri öncesi oynaklığın artabileceği belirtiliyor. Emlak sektöründe doğrulanmış ilan dönemine geçiliyor. on beş Eylül'den itibaren konut satacak kişilerin e-Devlet üzerinden yetkilendirdiği emlakçılar doğrulanmış ilanlarla satışa aracılık edecek. Geçen yılın ilk yarısında otuz altı nokta yedi milyar dolar açık veren cari dengede, bu yılın aynı döneminde açık yirmi nokta on yedi milyar dolar iyileşerek on altı buçuk milyar dolara geriledi. Haziran'da cari denge dokuz ay sonra ilk kez fazla verirken, öncü veriler Temmuz'da cari dengede iyileşme görülebileceğini işaret etti. Milyonlarca araç sürücüsünü ilgilendiren zorunlu trafik sigortası prim artış oranı belli oldu. Buna göre Eylül ayında trafik sigortası yüzde iki zamlanacak.
İkinci el araç satışlarında yeni dönem başlıyor. Yeni uygulama aracını galeri veya yetkili satıcı üzerinden satmak isteyenleri ilgilendirecek. Buna göre aracını satmak isteyen e-Devlet üzerinden bildirmek zorunda olacak. iki bin yirmi beş yılından itibaren yetkisiz hiçbir araç ilana çıkamayacak. İktidarın enflasyonu sert düşürme hedefi nedeniyle iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında asgari ücretlileri yüzde on beş, memur ve memur emeklilerini yüzde altı nokta altı, işçi emeklilerini yüzde on nokta altı oranında zam bekliyor.